Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzla sizlerleyiz. Güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'ndan, Kasaba Doktoru dizisinden sizler için en özel ve güzellik dolu görüntüleri sunuyoruz. Güzelliğiyle hayran bırakan oyuncumuz gelinlikle olan görüntüleriyle göz okşadı. Dizimizde Denizcan Aktaş'la birlikte başrolleri canlandıran Hazal Subaşı Leyla karakteriyle çok seviliyor. Dizimizden gelen en güzel görüntüler için kanalımızı lütfen izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.